Arkadaşlar 15 abone özel video gelecek demiştim ve bu Free Fire çekiyorum arkadaşlar. Bazılarınız bilmiyordur. Sadece 600 MB arkadaşlar, hem de live çekecektim arkadaşlar PUBG Mobile Lite. Onu niye çekmedim? Hemen kısaca anlatayım size. Bakın. PUBG Mobile Lite'a hiç güncelleme gelmiyor kısaca. Çok güncelleme gelmiyor Lite'a. O yüzden. Yoksa onu çekerdim ben. Bu videoyu şey yaptım. Sabah çekiyorum. Ben eskiden çok oynuyordum arkadaşlar. Ben bayağı oynuyordum. Şuralarda falan bir şeyler var mı? Yok. Oo, güzel silah. Hiç mermi yok ki abi. Sıfır mermi ya. Bir mermi almamız lazım bizim için. Bu neye mermi acaba? Biz mermi bulacağız. Mermi de mermi yok. AK aldım onun yerine arkadaşlar. AK daha çok işimize yarar. Elime yumruk aldım, evet, yumrukla gezeceğim. Yok. Yani sağlık kiti vererek. Birileri ölüyor. Anam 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 geliyor, vuruyor vuruyor vuruyor. Dur dur dur. Lan bir elime aldım AK'mi. Al. Noobsun oğlum sen. Ne mermi geldi? İyi. Ben burayı aldım mı abi? Hadi koşun. Bir araba bulsak bayağı iyi olur arkadaşlar. Şimdi ben nereye gitsem? Burada bayağı var da neyse. <clears throat> Ya arkadaş olabiliriz arkadaş. Bu oyun çok kolay ya arkadaşlar. <clears throat> Ama yine en azından buna bayağı güncelleme geliyor. Lite'a hiç gelmiyor güncelleme. Of of of, efsane güzel şeyler var. Tabanca bile aldık. Herhalde buradakinden aldı arkadaşlar büyük ihtimalle.
Ha, tek kişi vardı, onu da aldım. Bir tane sağlık kitimiz var. Çantamızda bunlar falan filan var. İyiyiz. Ben nereye gideceğim? Biraz daha ileride duracağım. Şu evlerde duracağım. Alan nerede bu arada? He, geliyor. Aa, nereden? Nereden vurdu? Nereden vurdun abi? Hadi vur. Yine vur da senin yerine bir tespit edelim. Lan niye yumruk aldın koçum eline? Gidiyorum ben buraya. Burada mı? Yok. Tamam. Aa, bana sıkmıyor. Bittin oğlum sen. Tabancayla geliyorum. Tabancayla. Mermi bitti. Buna mermi gelmedi aa. İyi, buna mermi geldi. Al sağlık kitini. Abi bir tanesini alsam iyi. Tamam. Beyzbol sopası. Ben güvenli bölgede miyim? Tamam. Gelin. Orada biri var. Durayım da şöyle oraya. Yatarak vuracağım ya da. Aldım, tamam. Koş koş. İyi, beni orada tam görecekti arkadaşlar. Görebilirdi yani orada. Lan oğlum. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar az önce üstümde 12 tane şey var ya. Sağlıkçı. Bunu da atacağım ya. Çok sağlık kitim var. Efso sağlık kitim var abi. Aha, şunu da atayım. 4 sağlık kiti yeter ya. Çok sağlık kiti var abi. Tekliği harcadım mı ki ben? Tekliği aldım. Ne yok, tamam. Bitmiş. Ben neredeyim? Güvenli bölgede miyim? Tabii ki evet. <laughs> Az önce bir düşman sopayla beni sinirlendirdi. Sen mermilerini harcadım. Hadi şu an mermileri fulluyorum da arkadaşlar. Çıkmasın. Aha, araba. En sonunda araba. Hayat şu an çok mutluyum abi. Ben bir kapıdan da içeri giremiyorsan yuh derim. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Basıyoruz, gidiyoruz. Yoldan çekilin. Yoldan çekilin.
Sen beni öldürebilecek kadar cesur değilsin. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar ya. Tamam. Arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar, şimdi ileriden birisi sıktı, bana değil. Lan bana çıkıyor bana. Bu kadar basit arkadaşlar ya. Kaç kişi kaldı? He, şu an o kadar fazla değil yani. Kolay, kolay iş. Şu tabancanın da bir iş kalmadı ha. Atayım da şu tabancayı. Basıyorum, basalım gaza gidelim. Şunu da alak. Abi wow wow wow. Mermi dolu, mermi mermi. Ben şu silahı çok sevdim ya. 17 kişi, 16 kişi hayatta. 16 kişiyi de alırsak bu kadar basit. Biraz daha hızlı ölün beyler. Tamam, hızlı hızlı gidiyorlar şu an. Nerede ki bunlar abi? Alan gittikçe küçülüyor. Hızlı geleceğim biraz daha. Lan oyun bug'a girdi. Neredesiniz? Sizi öldürmeye geliyorum. Abi. Şu ileride görebilirsiniz. Ben de gözden kaybettim o adamı. Bayağı işime yarıyor bu. Hep de 12 mermi geliyor abi ya. Ben anlamadım ki böyle işten. Tam bana sıkıyordu var ya. Abi ya. Dur. Kardeşim ağlıyor şu an. Ya bu sinirden bıyıklarımı yırtacağım. Vurma vurma oğlum, vurma lan. Vurma oğlum. Buraya git de abi. Abi. Ya bunlar takım mı, bana mı öyle geliyor? Öleceğim öleceğim. Eğer bu maçta birinci olursak çok iyi olur ya. Daha ilk turumdan ölmeyeyim. Ya öldüm ya. Öldüm. Arkadaşlar, bu haini öldüm. Hadi onun için bir tane beğeni atıyorum. Ve arkadaşlık atıyorum. Bu adam birinci oldu. Oha, bu adam güçlü, katanası falan var. Çünkü level kask falan var. Beşli öldürme. <laughs> Kona girdin. Kona girdim oğlum. Hasar 600 ölmüş 7.
Ama Mobile Light daha çok işime yarardı da bu da eğlenceli işte. Ama Light daha çok iyi. Bakın arkadaşlar, Ronaldo. Lan Ronaldo hangi ara fire'a girdi? Ronaldo. Rusyalılar mı ne? Biz şimdi Antalya tatile gitmiştik işte arkadaşlar. Bunlar bir Rusyalılar hep. Ronaldo, Ronaldo diyor. Ronaldo. Ne çıkıyor? Kesin bu bir şey. Lan bu iki tipsiz ne? Bunlar böbrek yiyenlerin gücü. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki özel videomuzda arkadaşlar şeyde gelecek. Neydi? 30 abone arkadaşlar. 30 abone olduğumuzda yeni özel video geliyor. Kasa açabilir miyim ki? Parayla açılan kasa varsa benim. Lenovo. Ya neyse, niye ben bunu buluşum? Sonra bakarım işte arkadaşlar ben buna. Neyse arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Bay bay.